Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere ailenizi veya dostunuzu etkileyebileceğiniz iki tane parça göstereceğim. Bunların çalımı çok kolay ve bu şarkıları size tek el olarak göstereceğim. İlk şarkımız İzmir Marşı. Hemen çalıyorum. Çok kolay zaten. Evet, ilk şarkımız böyleydi. Bunu evde tek el çalışarak deneyebilirsiniz. Bu İzmir Marşı'ydı. Şimdi Çanakkale Türküsü'nü göstereceğim. Çanakkale Türküsü bir tık daha zor ama yapabileceğinize inanıyorum. Hemen geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şarkılar böyleydi. İsterseniz yani beğenirseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben başka video çekerim. Daha farklı şarkılar veya şarkı istekleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ben bir karar verdim, yani düzenli video atacağım. Her gün iki shorts, her iki günde de bir uzun video atmayı planlıyorum. Şu anlık düzgün gidiyorum. Bir tane shortsum 14.000 izlendi. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. 4 günde 20 aboneye ulaştık. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Kanalda abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.